Araştırdık ve sonunda da bu işin muhatabı firma sahiplerini, firma yetkililerini bulduk. Hemen yanımızda da değerli konuklarımızı size tanıtmak istiyorum. Hoş geldiniz öncelikle. Bozyapı Körfez Turizm İnşaat Anonim Şirketi Kuşadası sorumlusunuz, bölge müdürüsünüz.
Bölge müdürü.
Sayın Coşkun Koçak. İnşallah konuşacağız, bilgiler vereceksiniz.
Teşekkür ederim size.
Sizin ağzınızdan doğruları en azından vatandaşlar öğrenecekler.
Evet. Evet.
Ve hemen yanımızda da Anıl Kaya var, kardeşimiz var.
Jeoloji mühendisi.
O da jeoloji mühendisi. Öncelikle Sayın Koçak, nedir konu, nedir tam olarak bir insanlar bilmiyor. Doğru, şöyle yalan bilgiler bazen vatandaşa lanse ediliyor ama doğruları sizlerin ağzınızdan da öğrenirlerse herhalde jeotermal mıdır, bu JES midir? İlk önce onu bir açıklar mısınız?
Evet. Teşekkür ederim. Hay hay. Önce siz değerli Kuşadamızın değerli yerel basın mensuplarını ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ayrıca bize söz hakkı verdiğiniz için, konuyla ilgili söz hakkı verdiği için ayrıyeten size de minnet ve şükranlarımı sunuyorum.
Tabii ki.
Jeotermal nedir? Jeotermal günümüzde yeraltı akışkanlarının yeryüzüne çıkarılıp bunu çeşitli ekonomik meyanda kullanılmasıdır kısaca. İşte seracılıktır, konut ısıtmasıdır, sağlık turizmidir, elektrik üretimidir vesaire.
JES'e farklı oluyor tabii.
Türkiye'deki jeotermal kaynaklarının %85'i Ege bölgesinde bulunuyor. Özellikle Aydın bölgesinde bulunuyor.
Evet.
Bütün çabamız yer altındaki bu servetimiz, kaynaklarımızın yer üstüne çıkarılıp ekonomiye kazandırılması. Bunu yaparken de çevreye minimize edilmiş zarar vermek suretiyle ekolojik dengeyi muhafaza etmek suretiyle yapmak evvelin ve bizzat. İşimiz bundan ibaret.
Evet.
Söz konusu bizim Uydu kentin arkasında Kirazlı bölgesi dediğimiz bölgede orada bir düzeltme yapayım affınıza sığınarak, 4 ayrı kuyu değil, 4 ayrı sondaj noktası belirledik.
Kiraz bölgesi. Buyurun.
Bir tane kazacağız.
Sondaj noktası yapılacak. Tamam.
Evet, Allah nasip ederse bir tane şey.
Bakın hep böyle yanlışlıkla düzeltmekte fayda var.
Evet, gayet tabii.
Çünkü 4 ayrı kuyu olarak lanse edildi sosyal medyada da.
Evet, evet. Sizler de bizlerin sesisiniz, soluğusunuz en nihayetinde.
Evet.
Bu ve benzer iletişim kazalarının önüne geçmek, kamuoyunu doğru bilgilendirmek, doğru yönlendirmek durumundayız.
Evet, yine özür dilerim, lafınızı bölüyorum. Yine bu programda tabii ki biz beraber geldik. Değerli gazeteci arkadaşım var, Hasan Debreli. Kendisi de Ekspres Aydın ve Kuşadası Ada Meclisi gazetesinin de sahibi. Şu anda beraberiz. Soruları da beraber soracağız. Her ne kadar kadrajda görünmese de sağ olsun arkada bize yardımcı oluyor.
Hay hay.
Öncelikle siz neler söylemek istersiniz? Projeyle ilgili biraz bilgi verir misiniz seyircilerimize Anıl Bey?
Tabii ki. İlk başta işin Kuşadası ölçeğindeki teknik kısmıyla başlamak istiyorum ben.
Biraz yüksek konuşursak.
Tabii. <laughs> Çıkabildiği kadar, sesim çıkabildiği kadar.
Evet.
Şimdi Kuşadası ölçeğinde literatür taramasıyla ve benim kendi bireysel çabalarımla öğrenebildiğim kadarıyla 7 tane jeotermal özellikli kuyu var. Yani Kuşadası, Güzelçamlı, Türkmen Mahallesi, Kirazlı'yı da içine alacak şekilde benim bildiğim sadece 7 tane kuyu var. Açılabilmiş, şimdiden faal olan ve olmayan.
Bazıları da zaten otel işletmeci olarak hala faaliyette.
Aynen, aynen. Şimdi
Evet.
Evet.
oraya gelecektim şimdi.
30 senedir faaliyet.
Yani bunların en derini 800 metre, 815 metre derinlikte olan devlet kanalıyla açılmış maden tetkik aramanın 2010 senesinde açmış olduğu 815 dereceli, 815 metreli ve 56-58 derece sıcaklıkta olan bir kuyusu var Davutlar'da. Bundan daha derin ve bundan daha sıcak bir kuyu yok. Yani Kuşadası ölçeğinde teknik olarak da yok zaten. Hani ne kadar derine giderseniz gidin zaten alacağınız sıcaklık bu.
Hı.
Hani bu kamuoyunda çıkan haberler gibi işte yok bu kılıf uyduruluyor, efendime söyleyeyim normalde bu işte daha derin yapılacak, daha yüksek sıcaklıklar bulunacak gibi bir şey değil.
Evet.
Zaten öyle bir şey olmuş olsa şimdi kimse bize yer etmezdi zaten bunu.
Şimdi Anıl Bey, öncelikle şunu seyircilerimize biz buradan anlatalım. Bu kuyular kaç metre sondaj yapılacak?
Hı hı.
İşte bizim istenilen su derecesine jeotermal santral yapılıyor havası yaratan arkadaşlarımız da buradan öğrenmiş olsunlar.
Evet.
O haberleri yapan arkadaşlar. Jeotermalde kaç derece su gerekiyor? İşte termal turizmde kaç derece su gerekiyor? Bunları açıklarsanız biraz daha insanlarımız aydınlanmış olurlar. Teşekkür ediyorum.
Şimdi o insanların da hassasiyetini ben anlıyorum. Yani ne kadar bu mesleğin içinde de olsam, bu sektörün içerisinde de olsam, daha önce başka bölgelerde yapılmış yanlışlıklardan dolayı insanların ister istemez bazı çekinceler oluyor. Bazı yanlış bilgiler de oluyor. Öncelikle dediğim gibi burada en derin kuyu 815 metre ve 56-57 derece sıcaklıkta. Bundan daha derin olarak hani öngörülmüş jeoteknik olarak hani daha derine gidilirse daha yüksek sıcaklık alınır gibi bir veri zaten yok. Olmuş olsa zaten dediğim gibi devlet ilk başta yapardı bunu. Zaten ilk öncelik olarak Kuşadası'na devlet bu hizmeti getirdi. Yani Kuşadası Güzelçamlı'dan tutun Bayraklıdede Mahallesi'ne kadar diye söyleyeyim, Bahçecik Boğazı'na kadar olan yerlerdeki bütün sondajlarda en fazla 800 metreye gidilmiş. En yüksek sıcaklık 58 derece, 56 derece aralığında ve geri kalanların hepsi 40, 30 derece, 38 derece bu sıcaklık aralıklarında. Yani daha derin ve daha yüksek, daha derine gidileceği zaman daha sıcak olacak. Efendime söyleyeyim, işte bu bir kılıf aslında buraya jeotermal enerji santrali, santral bak bunu özellikle söylemek istiyorum. Santrali yapılmak istiyor. Bu sadece bir kılıfmış gibi ifadeler. Bunlar son derece yanlış ifadeler. İkincisi jeotermal enerji santrali.
Kurulması için ya da böyle bir sıcaklığın elektrik enerji üretilmesi için zaten 100 derecenin 120 derecenin üzerinde bir sıcaklığın olması lazım ki en azından hani şu anki teknolojiden bahsediyorum. Belki daha düşük sıcaklıklarda başka ülkelerde elektrik santrali kurmuş bazı ülkeler olabilir ama en azından Türkiye için ben bilmiyorum böyle bir şey olduğunu. Zaten böyle bir şey mümkün değil. Santral olacak, santral kuracak, enerji üretecek bir sıcaklık zaten yok. Yani 50 dereceyle 60 dereceyle yapılabileceğimiz şeyler belli. Termal turizm.
Burada amaç nedir Anıl Bey? Şu an sizin şirket olarak amaçladığınız sera ile ilgili bir bilgi aldık ama bilgi verir misiniz?
O kısmı bilgi istersen ben konuşayım.
Evet.
Tabii Coşkun Bey devam etsin.
Evet. Şimdi bizim burada Şeref Bey, Kuşadası Davutlar bölgesinde jeotermal konseptinde o resmi alabilir miyim?
Buyurun Coşkun.
Karşıdaki resmi. Jeotermal konseptinde 920 yatak 5 yıldızlı bir otel projemiz var. Ayrıyeten bir 50-100 kadar villa yapmak arzusundayız. Yine jeotermal konseptinde, jeotermal ısıtmalı, sağlık turizmine dayalı. Asıl bizim bu bölgede saygıdeğer kamuoyu da konuyu yanlış biliyor. Bu bölgede ana faaliyet alanlarımızdan bir tanesi bu iki ayrı blok halinde toplam 5 yıldız 920 yataklı otel projesidir.
Çok güzel.
Buranın ısınması, odalarının banyosu vesairesi jeotermal konsept olacak. Kuşadamıza apayrı bir çehre, apayrı bir ivme, apayrı bir çeşitlilik kazandıracak. Diğer taraftan Kuşadası bölgesindeki turizmi süreklilik 12 aya yaymak.
Pardon, çok özür dilerim. Ben burada halı, çim sahalarda görüyorum herhalde.
Evet.
Burada bir komplike bir tesis anlamında herhalde Antalya'yı buraya mı getireceğiz?
Evet. Evet, inşallah.
Olabilir.
İnşallah.
Neden olmasın, hem spor anlamında, iklim anlamında da çok güzel bir yer Kuşadası ama maalesef tesis anlamında yok.
Evet.
Burada böyle birkaç tane görüyorum. Şimdi bunlar da var değil mi projelerin içerisinde?
Evet. Şu görselde gördüğümüz projenin 32 dönümü kendi arazimiz, şirketin.
Evet.
Şimdi Coşkun Bey, yaz turizminin yanında termal turizmle kış
Bravo.
Turizm
Evet.
turizmine de
12 aya yayılması.
Evet. Evet. Evet.
Kuşadası'na katkı sağlayacak bir projeden bahsediyorsunuz şu anda.
Evet. Gayet tabii efendim. Evet.
Tamam, dinleyelim sizi o zaman.
Evet.
Anlatın o zaman.
Bunun buradaki Kuşadamızın Davutlar bölgesindeki turizm canlılığını 6-7 ayda değil, bunu 12 aya yayıp turizmi çeşitlendirmek.
Ben de zaten Sayın Koçak şunu söylüyorum. Ben hep bütün platformlarda dile getiriyorum. Kuşadası'nı 12 aya yaymamız lazım turizmi. Bununla ilgili de gerçekten güzel bir proje. Bunlar olursa özellikle spor turizmi ve jeotermal turizmi de buraya getirirsek, termal turizmi de getirirsek muazzam olur ki 12 turizmle geçinen bir ilçe.
Evet. Evet, aynen.
Ayrı bir ivme kazanacaktır, ayrı bir değer kazanacaktır.
Aynen.
Buyurun.
Diğer taraftan en az 500 insanımıza istihdam sağlayacak.
Yerel yönetimlere çok büyük bir ekonomik manada katkı sağlayacak gibi bir dizi bölgemize, Kuşadası'na, Güzelçamlı'ya, Davutlar'a hem ekolojik manada, ekonomik manada hem sosyal manada çok büyük zenginlik katacağı kanaatindeyiz. Biz Bozyazı Körfez Turizm AŞ olarak işte 2-3 gün önce haberlerde çıktığı üzere enerji santralleri değil, işte bizim ana faaliyet alanlarımız jeotermal villa, jeotermal otel, jeotermal seracılık temellidir.
Ve turizmi onu hikayeye yamak.
Evet, evet.
Evet, çok güzel gerçekten.
Bizim buradan hariç Türkiye'nin genelinde çeşitli il ve ilçelerinde, işte atıyorum İstanbul Acıbadem'de şu anda yine jeotermal ısıtmalı 120 villamız şu anda bitti. Teslim aşamasına geldi. Diğer taraftan Türkiye'nin genelinde 18 ayrı ruhsat sahamız var. Çeşme Ovacık'ta, Fethiye Sarıgerme'de, Kuşadası Güzelçamlı, Davutlar vesaire. <coughs> Bizim jeotermal olarak düşük sıcaklıklı, yani 40 derece, 50 derece, 60 derece bizim işimizi görüyor. Zaten tabiri diğerle yüksek sıcaklıkları kimse bize yar etmez.
Evet.
Onu daha büyük firmalar, işte Zorlu Enerji gibi buralarda faaliyet gösteren firmalar bize buraları yar etmez.
Zaten Anıl Bey'in altını çizdim. Evet, güzel. Projeler çok güzel. İnşallah faaliyete geçer. Tabii ki çevre severler bazı yanlış anlaşıldığından tahmin ediyorum. Yanlış bilgilendirmeden kaynaklanıyor.
Evet.
Bizim de amacımız burada doğruları hem sizin ağzınızdan. Onların da tabii ki söz hakları her zaman saklı bize.
Evet.
Ne zaman isterlerse onları da yayınlarımızı her zaman alırız. Ama biz şu anda muhatap olan firma yetkilileriyle beraberiz. Onların ağızlarından da doğru bilgileri aldığımızı ben şahsen düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Bu bağlamda gerçekten baktığımda ben de spor kökenli bir insanım.
Evet.
Sporun Kuşadası'na getirilmesiyle ilgili, yani ki sizler de biliyorsunuz Kuşadası turizmin duayen ilçelerinden bir tanesi ama maalesef zamanla biz başka ilçelere, illere kaptırmışız.
Evet. Evet.
Antalya bizi geçti. Bizim neyimiz eksik ama buraya gelen milli takım oyuncularında da röportajlar yaptım.
Aynen öyle.
Gerçekten burada iklim olarak, hava olarak çok güzel bir hava olduğunu söylüyorlar ama tesisleşme anlamında tesis olmadığından dolayı
Evet.
gerekli bir organizasyonları yapamıyoruz.
Yapamıyoruz maalesef.
İnşallah sizin gibi öyle bir işte sportif halı saha yok, normal çim saha olarak düşünüyorsunuz herhalde.
Evet.
Bu tip çim sahalarda gelirse bölgeye de özellikle Kuşadası'na da gelecek takımların sayısı belki de yurt dışından da zamanla
Hayır, yerli ve yabancı zaten. Bizim
Evet.
yerli ve yabancı takımlar
amacımız o. Yerli yabancı.
Yerli yabancı düşünüyoruz.
da talep ederler.
Evet.
Çünkü demin de söylediğim gibi havası muazzam.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü Antalya'da boğucu bir hava var.
Evet.
Ama burada çok rahatlatıcı bir hava var. O bakımdan futbolcu, sporcu sağlığımız, futbolcu olarak nitelendirmeyelim. Sporcu sağlığı anlamında da çok ideal bir ilçe. Hasan'cığım, sen sormak istediğin bir şey var mı?
Kesinlikle.
Benim sormak istediğim küçük Bir sorum var. Müsaade ederseniz sormak istiyorum.
Tabii zaten soru sormak için buradayız.
Sayın Coşkun Koçak Bey'e bir soralım.
Evet.
Sor bakalım.
Belki Anıl Bey de cevaplayabilir bu soruyu.
Olabilir.
Şimdi biz buradan sıcak, tabii burada bir sürü çevreci arkadaşlar da muhakkak bu programı muhakkak izliyorlar.
Kesinlikle izlerim.
Onları da en azından rahatlatmak açısından efendim var ama çevrecilerden yok.
Gelen var mı? Yorumlar var mı Hasan'cığım? Yorumlar var mı çevrecilerden? Evet, tamam, dinliyorum.
Onları da rahatlatmak açısından birkaç cümle Coşkun Bey'den ve Anıl Bey'den isteyelim
Buyurun.
Ben konuşayım. Evet.
konuyla ilgili. Şimdi burada sıcak bize 40-50 derece sıcak su, işte termal turizm, termal tarım, termal tarım demeyelim de jeotermal
Jeotermal ısıtması.
Evet.
ısıtmalı tarım ve bu otel tipindeki villalarda yeterli dediniz.
Evet. Evet, evet, evet.
Peki bu çıkan suyu tekrar örnek veriyorum geriye göndereceksiniz.
Evet, evet.
Yani zannedildiği kadar çok yüksek dereceli su çıkmayacak herhalde.
Enjekte ediliyor tekrar. Gayet tabii, gayet tabii.
Hani meydana salınan sular, örnek veriyorum. O suların zararı çok fazla değildir büyük ihtimalle. Var mı zararı? Yani az dereceli.
Var mı zarar var mı? Evet.
O konuyu da hemen müsaade etseniz kısaca özetleyeyim.
Yani onu anlatalım.
Sabah konunun aktörleriyle ilgili dernek başkanları, saygıdeğer ilçe konseyi başkanları, konunun aktörleriyle kısa kısa her biriyle ayrı ayrı görüştüm.
Evet.
Görüşemediklerimle de WhatsApp'tan basın duyurumuzu bizatihi kendilerine şahsi hesaplarına attım. Çevreci arkadaşlarımızın, kuruluşlarımızın, kurum ve kuruluşlarımızın gayret, amaç, niyetini ayakta alkışlıyorum. Destekliyorum onları da. Onları da destekliyorum faaliyetlerine. Şu anda ilk ismi aklıma gelen işte Bahattin Bey gibi çok saygıdeğer isimler yeşilimizi, ekolojik dengenin korunmasına ilişkin bir takım gayretleri, amaçları kendi çaplarında çalışıyorlar.
Sürücü.
Ancak bir takım iletişim kazaları, bizim burada bu faaliyetimiz yani milyon dolarlık yatırım çektik biz Kuşadası'na. Yarı ortağımız Çinlilerle birlikte yapacağız Allah nasip ederse bu oteli. Buraya yatırım çekmişiz Kuşadası gibi bölgeye.
İstihdam sağlamışsın.
İstihdam sağlamayı düşünüyoruz. Orada en az 300-500 insan yemek yiyecek. Bu insanlar, dışarıdaki insanlar ürkek yatırımcılar. Maalesef işte son günlerde de ülkedeki ekonomik parametrelerin bozulması vesaire ürküyor yatırımcı.
Evet.
Küçücük şeyi bahane diyor, çekilebiliyor yatırımlarından. Bunları da bertaraf etmek için bizim tabii işimiz bu. Onlar kendi işlerini yapacak, biz de kendi işimizi yapacağız. Kamuoyunu doğru bilgilendirme adına biraz önce söylediğim gibi İlk sorunuz olan suyun yerin altından çıkarılıp, bizim işimiz bu şirket olarak, yerin altından belli bir sıcaklıktaki suyu çıkarılıp sistemde dolaştırdıktan sonra tekrar yerin altına enjekte ediyoruz. Dışa salınım yok.
Evet.
Ekolojik dengeyi bozucu herhangi bir kimyasal salınım yok. Zaten teknik olarak da diğer taraftan bu suyun enerji olarak, enerji santralı olarak değerlendirmesi mümkün değil.
Evet.
Mümkün değil öyle bir şey. Yani kaz ocağıyla koca bir kazan ısıtmaya çalışıyorsunuz. Atıyorum bizim eskilerin tabiriyle.
Evet. Evet.
Sizin yaşınız müsait herhalde, bilirsiniz değil mi Şerif Bey?
Evet, biliyorum, biliyorum.
Mümkün değil. Yani bu sıcaklıkta elektrik üretmeniz, yani JES dediğimiz kamuoyunun şu anda işte ulusal basında, yerel basında büyük ki destekliyorum onları. JES'e biz de karşıyız.
Evet.
Biz de karşıyız JES'e. Haklı tepkilerini doğru buluyor, yerinde buluyoruz. Maalesef bazı firmalarımız mevzuatın dışına çıkmak suretiyle şu anda devletimiz bizim işte denetleyici firma, düzeltiyorum, denetleyici bürokrasi kurum Aydın Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı bizi takip ediyor zaten adım adım.
Evet.
ÇED sürecini, sondaj sürecini, sondaj sürecinden sonra işletme sürecini, ne yapacak, bunlar adım adım takip ediliyor.
Tabii ki. Yalnız burada Sayın Koçak, tabii ki sosyal medyalardan ve haberlerden edindiğimiz bilgilere göre onların yorumlarını aksatıyorum. Sanki böyle işte muhtarlar haberdar edilmemiş, bilgileri yokmuş, başkalarının işte ilgililerin, çevrecilerin haberleri yokmuş gibi bir lanse ediliyor.
Evet. O da şöyle.
Siz ama konuşmalarınızdan herhalde konuştuklarınızı, o kişilerle görüştüğünüzü en azından doğruları bilmesi açısından bilgilendirdiğinizi söylüyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle. Bugün Kirazlı Muhtarı Mehmet Bey'le, Mehmet Mersinli Bey'le görüştüm.
Mehmet Mersinli.
Yani konunun aktörleriyle ilgili bu yanlış bilgilendirmeyi bertaraf etme adına elimizden geldiği kadar firma olarak elimizden geldiği kadar bilgilendirme yapıyoruz. Ayrıyeten basın açıklamamız olacak. Siz
Şöyle ki ben sizin konuyla ilgili bana çok özellikle Kirazlı'dan gelen talepler var. İşte abi burada ne oluyor, JES yapılıyor falan filan.
Evet.
Ben de yaklaşık 15 günden beri bir araştırma içindeydim. İyi oldu.
Evet.
Zaten siz de gelip bilgi alacaktım. Bugün de bir vesile oldu.
Evet. Evet. Ayaklarınıza sağlık.
Gayet de güzel bir bilgiler veriyorsunuz. Peki sevgili Anıl, jeotermal diyoruz da bu çıkan suyun tarım alanlarına veya başka bir yerlere zararı olacak mı?
Tabii.
Var mıdır? Veya böyle bir sıcaklıktaki veya içindeki kimyasallar bir zarar verir mi?
Yok. Yok. Zaten akışkanı biz kapalı çevrim olarak. Zaten o doğal akışkanı direkt toprağa verdiğiniz zaman zaten zararlı. Onu hepimiz biliyoruz. Zaten bizim çevreci arkadaşlarımla bizim karşı çıktığımız konu zaten bu.
Kuyuyu bir ısı merkezi olarak kullanacağız. Öyle söyleyeyim size. Yani kuyudan çıkan akışkanı kapalı çevrimde, kapalı borularla seranın içerisinde dolaştıracağız.
Evet.
Aynı kalorifer sistemi gibi, radyatör sistemi gibi.
Evet.
O çıkan akışkan seranın içerisinde borularla dolaştıktan sonra seraya ısıtacak. Daha sonra tekrar gerisini gelip kuyunun dibinden ya da başka bir reenjeksiyon kuyusuyla tekrar yerin altına enjekte edilecek. Yani bu akışkanın dışarı çıkması, yok doğaya salınması, direkt toprağa verilmesi zaten ben ziraat mühendisi değilim ama zaten toprak için de zararlı, bize maliyet olarak da zararlı, her bakımdan zararlı. Zaten bunu yasal olarak yani 5686 sayılı kanuna göre zaten yapamayız.
Yapamazsınız.
Yapsak çok büyük cezaları var. Yani bunu devlet zaten kendisi bizatihi denetliyor.
Doğru. Yani tarımsal alana herhangi bir zararı yok.
Mümkün değil. Zaten istesek de veremeyiz, yapamayız yani.
Belgelenmiş.
Tabii ki.
Evet.
Tabii ki yani.
Hasan'ın başka soru var mı?
Teşekkür ediyorum.
Sizin ilave edeceğiniz var mı? Var mı sorun?
Benim bir sorum kalmadı. Gayet güzel Coşkun Bey ve Anıl Bey açıkladılar, açıklama yaptılar. Konuyla ilgili izleyicilerimiz de zannediyorum ki aydınlanmışlardır.
Vallahi inşallah ekranların başında bizleri izleyen, gerek Anıl Bey gerekse Coşkun Bey izleyenler de herhalde doğru bilgiler aldıklarını düşünüyorlardır.
İnşallah, inşallah.
Varsa bir soruları varsa ve izleyicilerimizin de varsa soruları her zaman ilgililere sorarız.
Ben teşekkür ediyorum Coşkun Bey'e ve Anıl Bey'e.
Bize yazın lütfen.
Son mesaj olarak saygıdeğer Kuşadası kamuoyuna özetle şunu söylemek isteriz ki firma olarak Kuşadası'na yatırımlarımız devam edecek.
İlave soruları söyleyeceksiniz.
Çünkü Kuşadası'nı çok seviyoruz. Saygıdeğer Belediye Başkanımız Ömer Bey'in çalışmalarımıza takip ediyoruz kendisine. Aydın Belediye Başkanımız bizim faaliyetlerimizin ki bir kısmından kendilerinde bilgisi var.
Kesinlikle.
Takip ediyoruz. Zaten belediyenin de 3 tane kuyusu var Davutlar'da. Aynı hedef, aynı vizyon, aynı misyon paralelinde çalışıyoruz. Ayrı bir şey yapmıyoruz. Belediyenin de Davutlar'da 3 tane kuyusu var. Bir tane de bizim kuyumuz var.
Evet.
Bu minvalde özetle sonuç olarak söylemek isteriz ki ekolojik dengeyi bozacak, çevreye zarar verecek mevcut kanun, mevzuat, yönetmelik haricinde en ufak bir adımımız geçmişe dönük olmamıştır. Bundan sonra da olmayacaktır. Bütün Kuşadası kamuoyuna saygı, sevgilerimi sunar. Sizlere de bize söz hakkı verdiğiniz için saygıdeğer basın mensuplarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Anıl Bey, siz ilave edeceğiniz bir şey var mı?
Valla Coşkun Bey gayet güzel özetledi. Ben üstüne daha fazla bir şey söylemeye gerek duymuyorum.
Evet. Zaten Coşkun Bey esas cümleyi alanlar almışlardır. Ben cımbızla aldım zaten. Coşkun Bey'in en önemli lafı jeslere biz de hayır diyoruz dedi. Bu çok anlamlı. Anlayanlar için tabii ki. Laf için de söylediğini zannetmiyorum.
Evet.
Evet.
İçtenlikle sahada göreceklerini de söylediler.
Sahada görebilirler.
Bugün değerli konuklarımızla jestlerle ilgili konuştuk. Kiraz'da da açılması düşünülen kuyularla ilgili. Tabii seracılıkta kullanacağını bir kez daha altını çizdiler ve başka turizm amaçlı projelerde kullanacağını söylediler. Jeotermal enerji santralleriyle herhangi bir alakası olmadıklarını söylediler. Sevgili şirket jeoloji mühendisimiz Anıl Kayaalp ve sevgili şirket müdürümüz Coşkun Koçak
Kaya. Koçak.
Koçak.
beyefendi bize bilgi verdi. Sizler de bizleri zevkle izlediğinizi düşünüyorum. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hasan Bey'in adına da hem ben Şerif Akarçeşme olarak hem de Hasan Debrel olarak teşekkür ediyoruz. Başka bir canlı yayında görüşmek dileğimizle. En güzel günler sizlerin olsun efendim.